Klasik denildiği zaman aklınıza ne geliyor? Bir kitabın, bir filmin ya da sanat eserinin klasik olarak nitelendirilmesinin sebebi, söz konusu ürünün uzun yıllar boyunca aklımızda yer etmesi, belli alanlarda bize yol göstermesidir. Bu yüzden Dostoyevski, Tolstoy veya Hugo hala okunuyor ve üzerine tartışılıyor. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol. Ne yapıyorum? Klasikleri düzeltiyorum. Diğerlerini bitirdim.
Evet, bugün harıl harıl çalıştın sen.
Bugün evet. Son zaten daha ayağımı uzatır kitap okurum bundan sonra. Söyleyeyim yani.
Kitap seçtin mi bari?
Martin'i bitirdim. Daha seçmedim. Belki Moby Dick olur. Yani yine bir klasik okuyacağım. Her seferinde farklı bir şey alıyorum.
Hmm.
Yaşımla alakalı belki de klasiklerin yaşa göre eskimeme gibi bir durumu var.
Tabii canım, kesinlikle. Zaten hepimiz küçük yaşlarda okuyoruz. Belki o yaştan dolayı pek de anlamıyoruz.
Yani evet.
Yani hayatın belli dönemlerinde tekrar okumak lazım. Ben de kaç kıştır planlıyorum baştan <laughs> okuyacağım diye. Bir türlü o düzene oturtamadım ama hatırlamak lazım.
Okursun.
Önemli çünkü gerçekten.
Peki klasikler neden önemlidir? Çünkü geçmişin yol göstericiliği ve ışığı günümüzün yazınını etkiliyor. Suç ve cezanın psikolojik düşündürücülüğü ya da ölü canların bürokratik açmazları yıllar boyu yazar ve okuyucuların zihninde yer ediniyor.
Hazır sırası gelmişken hepimizin bildiği birkaç tane önemli klasik eserden, klasik yazardan hemen burada bahsedelim istedik.
Aynen öyle. Ben başlıyorum.
Sen başla istersen tabii.
Yes. Johann Wolfgang von Goethe.
Ne kadar yabancı geldi bir an.
Ve evet, Goethe deyince ama hepiniz tanıdınız değil mi?
Kesinlikle.
Biliyordum.
Bildim onu.
<laughs> Faust adlı kitabıyla biliyoruz daha çok. Genç Werther'in acıları da bahsedeceğim şimdi.
Hı hı. En az onun kadar önemli.
Tanıdık. Aynen. Liselerde ve üniversitelerde zannedersem okutuluyor. En azından bizden öyle öğrenciler, genç yaşta öğrenciler alıp istiyordu.
Hı hı.
Ee, edebiyatta kitap seçimi müfredatı olur mu?
Olmaz.
Tartışırız. Olmaz. Şimdi kısaca ben bahsedeyim kitaptan. Bahsetmeye çalışacağım aslında. Zor olacak. Hala e, okuduğum zaman aklıma geliyor o acıklı kısımları.
Hı hı.
Şimdi genç ve soylu bir ana karakterimiz var ortada.
Hı hı.
Genç ve güzel bir kadına aşıktır. Ama aşkını itiraf etmek yerine bunu arkadaşına mektuplar yazarak dile getirir.
Hı hı.
Biz de o mektupları okuruz. Bütün anlatı bu mektuplardan oluşur. Yalnız buradaki aşk biraz can yakıcı. Şöyle, o dönemde iletişim kurmanın, bir insana açılmanın, toplumsal ve teknolojik olarak imkanlar düşünüldüğünde çok fazla elinize şansınız olmadığını fark edebiliyorsunuz. Çünkü toplum size çok üst tabakadaysanız bazı hareketleri yapmamanız gerektiğini baskılar.
Evet evet.
Alt tabakadaysanız da zaten birçok şey yapamazsınız.
İki, iki şeyin de iki durumunda yani artı şey eksileri var.
Kesinlikle yani artısı da vardır ama bu durum söz konusu olduğunda eksi haline geliyor.
Eksisi var.
Şimdi adamımızın bu aşkı öyle bir raddeye varır ki edebiyatta aşkından ve sevgisinden hayatından vazgeçebilecek olan sevgili figürü ortaya çıkar.
Evet, bu kısmı önemli.
Aynen öyle. Edebiyattaki bu emaneti belki de bize verdiği bu değer birçok yeni nesil yazarda ve kendisinden sonraki yıllarda tekrar edilmiştir. Yazar bin sekiz yüz otuz iki yılında ölmüş. Bunu düşününce kitabın iki yüz yıldan daha eski olduğunu tahmin edebilirsiniz.
Evet.
Nesillerdir bu kitap okunuyorsa bunun bir sebebi var.
Kesinlikle.
İçindeki anlatının içtenliği ve derinliği, size sunduğu o gözlemleri, tasvirleri, o karakterin ve karakterin duyduğu aşka dair o ayrıntılar. Şimdi böyle sevdim, böyle çok seviyorum dediğim zaman ben size bir şey ifade etmeyebilir.
Evet.
Şimdi bunu anlayabilmek için deneyimlemek şart zannedersem. Eğer okumadıysanız Goethe'nin en azından bu kitabını, Faust biraz uzun bir kitap ama bu kitabına bir şans verin. Alman dehası olarak e, görülebilir aynı zamanda. Almanya'nın uluslararası alanda bilinen klasik edebiyatçılarından en önemli gelenidir Goethe.
Hı hı.
Naçizane bu benim fikrim değil. Bu kabul edilmiş bir gerçek.
Kesinlikle.
O yüzden ben kim oluyorum ki? Onun haricinde söyleyebileceğim çok bir şey kalmadı. Ben e, bu kitabı okurken gözümün yaşardığını az çok hatırlıyorum. Çünkü sizi o kadar etkiliyor ki hikaye. Yani lan diyorsunuz, o kadar önemli bir şey mi bu?
Ya çünkü önemli bir şeymiş.
Demek ki o kadar önemli bir şey.
Belki biz şimdilerde hani bunun değerini anlayamıyoruz. Zaten hiçbir zaman yani düşünsek bile tam algılayamayız. Çünkü o zaman insanlar belki o sevgiden haberi bile olmadan hayatlarını tamamlayıp bu dünyadan göçüyorlarmış.
Aynen. Göçüp gidiyor.
Çünkü ulaşmak şimdiki gibi böyle beş dakikada cevap alamadım diye kimse triplere girmiyormuş. Yani çok daha yoğun yaşanıyormuş.
E, tabii canım.
Eldekinin değeri çok daha iyi biliniyormuş. O, o yüzden her şey yani üzüntü de mutluluk da çok uç noktalarda yaşanıyormuş yani.
Had safhada. O anlamda evet, değerli bir eserdir. Ben burada anlatmak istedim. Faust'u da bir gün konuşuruz. Sırası gelince.
Kesinlikle tabii.
Eğer dediğimiz gibi okumayan varsa lütfen okuyun.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni de çok duygulandırmıştı. O zaman ben de e, çok sevdiğim, gerçekten çok sevdiğim bir yazarla devam etmek istiyorum. Nikolay Vasilyevich Gogol ya da sadece bildiğimiz ismiyle Gogol.
Gogol.
Gogol benim için en önemli yazarlardan bir tanesi. Zaten Dostoyevski dahil pek çok bildiğimiz, sevdiğimiz usta yazarı, usta kaleme de öncülük etmiş bir yazar. Zaten Dostoyevski söyler biliyorsunuz, bilmeyen yok.
Hı hı.
Hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık diye. Ee, buradan da anlaşılabilir. Aslında kendisi Rusça yazdığı için Rus olarak biliniyor ama Ukraynalı bir yazar. Pek çok insana ışık tutmuş bir yazar.
Kesinlikle.
Genelde halk, kendisi de halk arasından geldiği için memur olan, hani orta sınıfta olan veya yoksul olan, silik olan, toplumda daha geri planda kalmış insanların hikayelerini anlatıyor. Ama onu diğerlerinden, Gogol'u belki diğer yazarlardan ayıran en, en önemli özelliği, benim de ona hayran olmama sebep olan özelliği e, mizah yeteneği ve hiciv yeteneği denebilir belki.
Hiciv, kara mizah.
Kara mizah, evet, kara mizah yeteneği denebilir. O e, Gogolvari bir alaycılıkla anlatması. Çünkü gerçekten trajikomik hikayeler anlatıyor ama okurken kesinlikle tebessüm ederek okuyorsunuz.
Aynen.
Bazen kendinizi tebessüm ederken yakalıyorsunuz. Bu benim en sevdiğim özelliği. Dolayısıyla klasiklere başlamak için de çok uygun bir yazar olduğunu düşünüyorum. Elimde görmüş olduğunuz kitapta yedi tane hikaye var aslında. üç tane isim ön plana çıkmış olmasına rağmen.
Hı hı.
E, onların isimleri de şöyle hemen sayayım. Tabii ayrı ayrı basımları da var ama İş Bankası'nın bu toplu e, kitabı güzel olmuş bence.
Aynen.
Neva Bulvarı, Burun, Portre, Palto, Bir Delinin Anı Defteri ve Fayton. Zaten bunları okuduğunuz zaman yazarın genel yazış tarzıyla alakalı çok güzel bilgiler edinebiliyorsunuz. Ondan sonrasında devam edebilirsiniz yazarın hikayelerini okumaya.
Aynen.
Ben şu anda beni en çok etkileyen Bir Delinin Hatıra Defteri ile Palto hikayelerini anlatmak istiyorum ki Palto zaten herkese mal olmuş bir öykü.
Hepimiz duymuşuzdur.
Bir Delinin Anı Defteri'nde Ivanoviç isimli bir karakterimiz var. O da tabii ki memur, <laughs> işinde gücünde bir insan ama şöyle bir talihsizliği var.
Ne yapsın?
Müdürün kızına aşık oluyor. Senin hikayendeki gibi bir aşk hikayesi söz konusu aslında.
Evet.
E, sen de işte bir ölümle sonuçlanıyor, intiharla sonuçlanıyor.
Maalesef, maalesef.
Bunda da farklı bir ölü ölüm diyebilelim belki, aklın ölümü. Çünkü o yaşanılan sınıf farkından dolayı yaşanılan işte imkansızlıklar, sıkıntılar, o büyük aşk, işte o görüşememek, ulaşamamak yavaş yavaş kahramanımızın akıl sağlığını yitirmesine neden oluyor.
Sıkıntılar.
Biz de bu hikayeyi okuyoruz. E, bu hikayeyle ilgili çok fazla spoiler vermeyeceğim. Ben esas hakkımı diğeriyle ilgili kullanmak istiyorum. Bu seferlik bana izin verin, anlatın, anlatayım istiyorum.
Olur. Anlat.
Çünkü Palto'yu çok seviyorum gerçekten. Zaten okumayanımız kalmamıştır aslında. Biz hani saygımızdan dolayı bunu artık buraya çıkardık.
Aynen.
Palto'da da e, gene trajikomik bir hikaye, gene toplumda <laughs> birazcık silik kalmış, geri planda kalmış bir memur. Bana Katip Bartleby'yi hatırlattı. Ondan bahsetmiştik çünkü aynı işi yapıyor karakterimiz. Akakiyeviç e, yazı iş, yazı yapıyor, evrak kopyalıyor yazarak. İşini de çok seviyor, çok da başarılı. Geliyor, gidiyor. Çok fazla kimseyle bir irtibatı yok, ilişkisi yok.
Hiç.
Yani parayla pulla çok fazla alakası yok.
Zaten para da yok.
Hayatta e, aynen para da yok <laughs> ama hani çok fazla da gözü yükseklerde değil. Para kazanayım gibi bir ihtiyacı, yani hayali yok daha doğrusu. Tek istediği üşümemek. Yani o Rusya'nın o soğuğunda üşümemek ve yeni bir palto almak. Çünkü paltosu artık lime lime olmuş, çok eskimiş. Zaten bu beni çok üzmüştü. Yani bir insanın en büyük hayalinin sadece yeni bir palto almak olması nasıl bir yokluk olduğunu anlatıyor zaten. Ve bu onun için gerçekten ulaşması çok zor bir hayal. Çünkü parası yok ve amaç ediniyor bunu kendine, en büyük hayalini gerçekleştirmek için para kazanıyor, para biriktirmeye başlıyor.
Yapacağım.
Bütün kazandığını zaten başka bir şey <laughs> harcamadığı için biriktiriyor ve en sonunda o paltoya kavuşuyor. Yeni paltosunu alıyor. Ama şöyle bir kötü, üzücü nokta var ki çok fazla kullanamadan, daha eskitmek değil, yepyeniyken, daha hevesini bile almamışken bir gece, gece geç saatte evine dönerken haydutlar önünü kesiyor ve paltosunu çalıyorlar maalesef.
Evet ya.
Ondan sonra işte Akakiyeviç'in girdiği durum gerçekten çok kötü. O da gene Ivanoviç gibi akıl sağlığını <laughs> kaybetmeye başlıyor yavaş yavaş.
Bir de siz düşünün ya.
Ama öncesinde tabii çare aramaya başlıyor, polise gidiyor, derdini anlatmaya çalışıyor ama onun derdini kimse önemsemiyor, anlamıyor.
Aynen. Yok.
Alt tarafı bir palto. Onun için önemini kimse bilmiyor. En sonunda vazgeçiyor, üzülerek yataklara düşüyor, hastalanıyor ve maalesef ki ölüyor. Ama esas işte sürpriz burada başlıyor. Bunu normalde söylemeyecektim ama bu seferlik affedin söylüyorum.
Söyle. Söyle.
Gogol'un o hani içindeki o <laughs> fantastik yazar burada ortaya çıkıyor ve Akakiyeviç hayalet olarak geri dönüyor hikayeye.
Seni gidi.
Bütün ona kötülük yapanlardan bir nevi intikam, tatlı intikam gibi bir şey. Sokaklarda dolaşıyor, insanların paltolarını <laughs> çalıyor. En çok da kendisine yardım etmeyen memur da başta olmak üzere herkesin paltolarını çalıyor. Sonra da işte ne oluyor o kısmını artık söylemeyeyim.
Bakalım.
O kadarını söylemeyeyim zaten. Kesinlikle çok sevdiğim bir hikayeydi.
Ağzına sağlık.
Anlatış tarzı dediğim gibi aslında çok büyük acılar var o dönemin insanların yaşadığı.
Kesinlikle yani evet.
Çünkü diyorum ya, en büyük hayalinin palto sahibi olması olmak olması. Ama tebessüm ederek okuyorsunuz ve şöyle bir özelliği var Gogol'un, hani klasikleri ben okuyacağım dediğinizde başlamanız için özellikle bu kitaptaki yedi hikaye zaten çok uygun. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ağzına sağlık. Ben e, Gogol'un Paltosunu ne zaman okudum? Bu kitapçılığa ilk başladığım yıllarda bana bunu oku dediler.
Hı hı.
Okudum ve çok beğendim. Yani garip bir şekilde hikayeden hoşlandım.
Kesinlikle. Hoşlandın çünkü dediğim ya, o klasik yazarda böyle <laughs> fantastik unsurlar var.
Beni garip bir mutlu etti.
Arada öykülerinde çıkıyor.
Evet ya.
Mesela sen sevebilirsin öyle bir şey.
Evet. Onun dışında şey var hani hakikaten adamın intikam alma şekli çok güzel. Palto çalıyor ya adam, hani zaten dünyada başka bir şey gözü yok ki.
Hı hı.
Adam öldürmüyor, bir şey yapmıyor. Mesela bir hayalet var, palto çalıyor.
Çok enteresan, güzel.
Onu da çalsın zaten. İlginç bir dili vardı. Şimdi ben e, başka bir önemli kitapla devam edeceğim.
Aa, güzel bir kitap geliyor.
Dorian Gray'in Portresi, Oscar Wilde. Bana sorsanız en sevdiğim klasik kitaplar ne deseniz, yani sormazsınız da.
O soruyu sor.
Sor.
Sorduk. En sevdiğin klasik kitaplar nedir?
Bu değil. <laughs> Ama şimdi bir liste yapsam o listede bu mutlaka olur.
<laughs> Kesinlikle.
Dorian Gray, Oscar Wilde'ın tek romanı. Daha ziyade tiyatro oyunları yazdığını biliyoruz. Zannedersem şiirler de kalem alıyor. O benim cahilliğim olsun eğer yanlış söylüyorsam.
Ben de öyle biliyorum ama hani
Dorian, evet galiba.
yorumları bekliyoruz. Yanlış biliyorsak da.
Doğruyu lütfen söyleyin.
Kesinlikle.
Şimdi İngiltere'de geçer hikaye. Dorian Gray çok güzel bir genç beyefendidir. Hakikaten o yakışıklıdır.
Hı hı.
Gören bir daha dönüp bakar kıvamındadır. Dönemin ünlü ressamlarından bir tanesinde de fotomodel olarak ona model olur ve ressam bunun resmini çizer. Tablo yapar bununla ilgili ama devasa bir tablo o kadar güzel çizer ki. Dorian Gray tabloya baktığında onu kıskanır. Der ki ben evet yıllar geçecek, yaşlanacağım.
Kendi tablosu.
Benim yüzümde kırışıklıklar oluşacak ve zaman bana hükmedecek ama tablo yerinde kalacak der.
O yaşlanmayacak, evet.
Ve o tabloyu lanetler. Şimdi birçoğumuz gençlik için birçok şey yapabiliriz belki de. Yani krallar ve kraliçeler, önemli kişiler bunun için varını yoğunu verebilir.
Hı hı.
Bu lanet gerçek olur. Dorian Gray yaşlanmaz. Bu tablo yaşlanmaya başlar.
Yani düşünebiliyor musunuz bunu?
Onda kırışıklıklar, şekil bozulmaları, yani Dorian Gray'in yaşlanırken başına geleceği her şey o tabloya olmaya başlar ama bu iyi bir işaret midir?
<chuckles>
Bu iş Tanrı'nın lütfu mudur? Yoksa şeytanın bir oyunu mudur?
Hı hı.
Kitabı okuyunca ben okuyup bitirdikten sonra şu kalıp cümle vardı ya, önemli olan iç güzelliğidir. Bu benim aklıma gelmedi.
Hı hı.
Ben böyle bir şey düşünmedim.
Hı hı.
Benim aklıma gelen şey bir insan nasıl bu kadar kötü olmayı isteyebilir?
Hı hı.
Doğanın izin vermediği hiçbir şey sizin istemeye hakkınız yok. Yani doğa onu yaptıysa öyle olması gerektiği için yapmıştır.
Evet.
Tamam, bazı imkanlarınız varsa bir şeyleri gecikmesine sebep olun ama sonsuz gençlik diye bir şey yok. Ve bu insan içinde bir haset, kibir bir süre sonra dışınıza yansımasa bile içinize yansımaya başlıyor. Dışınız ne kadar güzel olsa da içiniz çürümüş olabiliyor. Dorian Gray bunun çok güzel bir anlatısı. Ben bana klasik kitap soranlara tavsiye ettiğim birkaç kitaptan biri. Zeynep'e de şimdi burada tavsiye ediyorum ama sen zaten bunu okudun ya, ben hatırlamıyorum ama.
Yani ben onu şöyle itiraf edeyim, böyle şöyle durayım. Başladım okumaya. Ee, bir şekilde bir köşede bıraktım devam edeceğim diye.
Hmm.
Ama işte öyle bazen böyle şeyler olabiliyor maalesef.
Okutacağız sana o zaman.
Ama şu an tekrardan şey yaptım.
Yok yok, sana okutacağız. Okutacağız sana çünkü bu ıı, sözünü kesiyorum.
Çünkü yok yok önemli.
Ben neden böyle garip kitaplar seçtim gene? Şimdi Genç ve Ertenin Acıları'ndaki hikaye modern zamanların o aşk ve sevgi kavramlarına çok güzel bir alternatif.
Hı hı.
Hani ağzımızın payını veriyor belki de.
Hı hı.
Dorian Gray'de de güzellik için o kameraların karşısına hepimiz geçiyoruz, geçelim. Çok güzel bir şey. Ama gerçek değer o değil. Onun üzerine çok güzel bir anlatı.
Kesinlikle değil. Bir de yani sen söylerken şu aklıma geldi. Yani bir tek buna karşı çıkmaya çalışan canlılar biziz zaten yeryüzünde. Hiçbir e, bizden başka bir varlığın hani ben yaşlanıyorum bunu yapmamam lazım. Yani hepsi doğaya uygun bir şekilde yaşıyor ama biz nedense o tribe giriyoruz. Kendimiz sokuyoruz o tribe kendimizi ve daha yirmi yaşındaki insanlar başlıyor bunları yapmaya.
Evet.
E, bence hiç hiç hoş bir şey değil.
Yapmayın.
Yani o yüzünüzdeki şeyler bile arkadaşlar, onlar bile sizin yaşadığınızı gösteren şeyler.
Aynen ya.
Yani çok çok büyük bir şeyiniz olmadığı sürece bırakın onlar hani sizin hayatın sizde bıraktığı güzel izler.
Kesinlikle. Aynen, benim saçlarım bembeyaz. Ben boyatayım mı?
Benim de şurada artık Zülfikar beni çok fazla güldürdüğü için mimik çizgisi oldu. Buralarımda da çizgileri oldu çünkü beni çok güldürüyor.
Şimdi Bu iyi bir şey.
Ama <laughs> İyi bir şey işte. O yüzden e, bırakın kendinizi bir rahat yani. Güzel e, hayatlar yaşayalım.
Olduğumuz halimizde daha güzeliz.
İçimiz yaşlanmasın yeter yani.
Aynen. Yani bunun için bir kitaba gerek yoktu belki ama olsun. Böyle güzel bir kitaptan bahsettik. Şimdi sırada gene bir Rus var.
O zaman evet, ben benim e, burada bahsedeceğim bilinen e, yani zaten klasikler deyince hep ama ikinci bölümde belki ya da ilerleyen zamanlarda belki sürprizlerimiz olabilir, bilmiyorum.
Zeynep Rusları seçti bugün. Ben de bilmiyorum.
Lev Tolstoy ve Polikuşka. Yani e, Rusları seçtik ama her zaman Tolstoy deyince ya da Gogol deyince hani belki akla gelen kitap değil bu bunlar.
Oo. Aynen.
Tolstoy'un Polikuşkası, ben bunu hani bazen şey yapıyorum. Klasik okumak isteyip de çok fazla zamanımı ya da kafamı kaldırmadığı durumlarda böyle kitapları seçiyorum.
Bir günde başlayıp bir günde okuyor.
Siz de böyle yapın. Bu da evet bir günde başlayıp bir günde okunacak bir kitap ama bir günde sindirebileceğiniz bir kitap değil. Ee, okursunuz belki, o yüzden çok aceleye getirmeyin canım. iki üç günde okuyun.
Aceleniz ne?
<laughs> Fark etmez. Şimdi Tolstoy birazcık daha, ben yanlış hatırlamıyorsam yani biyografisini okuduğumda birazcık daha hali vakti yerinde bir aileden gelme bir yazar.
Evet.
Yani Gogol gibi değil belki. Ee, o nedenle yani ondan belki yazını birazcık daha farklı ve birazcık daha realistik yazıyor aslında. Çok gerçekçi yazıyor. Hep hani diğer Rus yazında da genellikle e, daha işte dürüst, daha çalışkan, daha böyle halkın içinden, daha işte ama buna rağmen E, hak ettiğini bulamayan insanlar anlatılır ya, işte burada farklı bir şey anlatılıyor aslında. Yani dönüp dolaşıp aynı şeyi anlatıyor ama hani kulağını <laughs> böyle buradan tutuyor gibi anlatayım. Karakterimizin adı da Polikuşka. Yani öyle diyorlar ona. Yanlış hatırlamıyorsam beni düzeltin.
Belki şeydir yani takma bir isimdir.
Evet aynen, hani bu sefer dürüst, çalışkan bir e, karakter yok. Yani şöyle yok. Beş çocuk babası, e, bir toprak kölesi. O zaman öyle deniyordu sanırım.
Serfer.
Aynen. Ama şöyle ki geçmişinde pek hoş olmayan şeyler var. İşte içki var, kumar var, hırsızlık var, dolandırıcılık var.
Bak sen.
Bu tarz bir geçmişi var. Ama işte bundan dolayı da sürekli ona hani şey ya, adım çıktı bir kere derler ya, ne yapsan düzeltemezsin.
Aynen.
Bu da tam, tam olarak onun hikayesi. Kimse ona güvenmiyor. Kendi toprak sahibi hanım ağası diyelim. Ona güveniyor ve ona işte şehre ya da kasabaya, şehre diyelim, belli bir miktarda, yüklü bir miktarda para almak için yolluyor. Onu getirmesi gerekiyor. Yani bu dolayısıyla ona aslında kendini kanıtlaması için bir ikinci şans gibi sunuluyor.
Acaba?
Ama kahramanımız bunu yapabiliyor mu? Yapamıyor mu? Esas dram, esas olay ondan sonra başlıyor zaten. O kısmı söylemeyeyim. Gerçekten çok trajik bir hikaye. Çok çok trajik bir hikaye. Çünkü size böyle bir şans veriliyor. Düzeltmek istiyorsunuz o alnınızdaki kara lekeyi.
Evet ya.
Ama bakalım kader size, şans bize bu konuda yardım ediyor mu? Şimdi bu kitabı okurken dedim ya, hani bir günde okursunuz, tamam bu hikayeyi okursunuz, e, karakteri üzülürsünüz ya da işte bazı şeyler hissedersiniz. Ama esas önemli olan geri planda çok fazla şey okuyorsunuz Rusya ile alakalı.
Hı hı.
O zamanki askerlik sistemiyle alakalı. Özellikle paranın metalaştırılması veya başka diğer meta olarak sayabileceğimiz her şeyi sorgulamış aslında. Özellikle de para ve paranın kötülüğü üzerine bir kitap aslında. Paranın insanları düşürdüğü durumlar, para için yapılanlar, para için nelerden vazgeçeriz, paranın dağıttığı hayatlar diyeyim. Esasında bunları okuyorsunuz. O yüzden dediğim gibi bir günde de sindirebilecek bir kitap değil ama mutlaka ki tavsiye ediyorum. Çok kaliteli bir eser okumuş olursunuz. Tolstoy'un da yazınıyla ilgili bilgi edinmiş olursunuz, fikir sahibi olmuş olursunuz.
Aynen. Ben e, Ne zaman okudum Tolstoy? İnan hatırlamıyorum. Savaş ve Barış'ı okudum ama çok oldu.
Hı hı.
Ben bunu okumadım. Ben zaten bir tek Hacı Murat'la Savaş ve Barış'ı okudum. Hacı Murat çok acayip bir hikaye.
Onu da ben okumadım, bilmiyorum.
Fırsat vermek lazım.
Kesinlikle. Zaten burada hani o en bilinenleri değil de e, başlayabileceğiniz, yani onlar gözümüzü korkutuyorsa, çünkü herkesi korkutuyor. Ben bir Savaş ve Barış okuyayım dediği zaman diye bir kitap <laughs> alıyorsunuz elinize böyle.
Ya iki cilt kitap veriyorlar yani. Daha aşağısı yok bunun.
Çok fena ya da ne bileyim Suç ve Ceza, diğerleri, bütün bilinenler, onlardan ayrıyetten konuşuruz. Okul yıllarında sistemli bir şekilde okutulan klasiklerden ilerleyen yıllarda uzak durma eğilimindeyiz. Ancak edebiyatı deneyimlemenin müfredatı olmaz.
İşte seni görünce kitaplığımın sadece sayfalardan oluşan bir yığın olduğunu fark ettim demiş. Yapmayın. Olmaz lütfen. Kitap okuyun.
Hayırdır gece gece masada olmuş.
Ya sorma, bir kitapla başladım da bu hale geldim. Senden özendim aslında birazcık. Klasikleri topladın ya sen bugün. Okuyacağım falan dedim. Ben de dedim bir yerden başlayayım. Böyle bir anda her taraf kitap oldu. Hepsi tanıdık da geliyor.
Evet, az önce ben benim rafı topladığım halini sen indirmişsin.
Hiçbirine karar veremedim.
Eline sağlık.
Biraz öyle oldu sanıyorum.
Dur o zaman ben sana bir kitap bulayım da bu, bu yorucu seçme sürecini bitirelim.
Evet evet, sen bir tane önersene bana ya. Ne okusam?
Bak bunu söyleyeceksin.
Bakayım neymiş o? Joseph Conrad Üç Deniz Öyküsü. Vallahi güzel.
Evet.
Okumadığım yerden geldi. Görmediğim yerden de gelmiş aynı zamanda. Ben niye görmedim? Sakladım mı ben tam?
Ama ben saklamadım ama görmemişsin işte.
Bütün rafı boşalttım ama görmedim yani.
Ben çok severim onu. Conrad'ın özellikle. Klasik kitaplar illa koca koca ciltler, o tuğlalar olmak zorunda değil ya da hep aynı kitabı okumak ya da duymak zorunda değiliz. Misal Heinrich von Kleist'ten Michel Kohlhaas.
Çok güzel bir kitap.
Eski bir vakainameden diye not düşülmüş.
Hı hı.
Kitap bin sekiz yüz on yılında yazılıyor ama bin beş yüz otuz iki yılında yaşanmış bir olayı anlatıyor. Bu anlamda ben okurken yani açık söyleyeyim gaza geldiğim bir hikayesi vardı arka planı.
Çok şaşırdı, şaşıracağınız, evet, e, güzel bulacağınız bir hikaye.
Aynen öyle. Şimdi ana karakterimiz Michel Kohlhaas bir tacirdir. Panayır'a at pazarına giderken yolda iki tane atına bir Sakson soylusu tarafından el konulur. Şimdi adamımız durumu hani tamam el koydu yapacak bir şey yok deyip devam etmez. Dava açar. Mahkeme gider. Yani tazminat ister. Ama ne kadar uğraşırsa uğraşsın bütün çabaları sonsuz verir.
Hı hı.
Herkes bunu reddeder. O da öyle mi der? O zaman bütün Sakson soylularına savaş ilan eder adamımız.
Çok güzel burası ya.
Oradan sonra ortalık bir karışır.
Hı hı.
O soyluların kimisi telaşlanır, kimisi kale almaz, mahkeme kurulur, davalar olur, yargılanırlar birileri ama onlar kim? Şimdi hikayemizde benim dikkatimi çeken nokta şuydu. Ortada bir haksızlık var. Adamımız elinde hiçbir şey olmamasına rağmen bunun peşini bırakmıyor. Çoğunlukla opera parçalarına ya da sahnelerine, gösterilerine, tiyatroya, sinemaya uyarlanmış. Hatta iki binlerden sonra bir yapım vardı. Başroldeki oyuncuyu unuttum. Çok iyi bir filmi vardı. O anlamda birçok kişi size Michel Kohlhaas kitabını e, Okumadığını söyleyecek ya da önermeyecek belki ama benim en sevdiğim klasiklerden bir tanesi de budur.
Hı hı.
Zaten Epitop'u kaç tane okudum ki? Ama okuduklarım arasında özellikle Michel Kohlhaas'ı çok sevmiştim.
Hı hı.
Çünkü o şey vardır ya, bizim genelde dizilerde ya da filmlerde görürüz o sert karakter.
Hı hı.
Hani haksızlığa karşı mücadele eden. Tam da onun çıkış noktalarından biri de Heinrich von Kleist'in bu eseri.
Evet.
Ben bugün Almanlardan gittim biraz ama seviyorum galiba.
Kesinlikle ya. Evet, sen Alman kısmını, ben Rus kısmını. Önemli olan hani böyle değerli eserlerin de zaten gözden kaçmaması.
Aynen yani birilerinin bunu anlatması belki o birisi biz olmayacaktık. Bana da bunu bir e, mağazada müşterim sağ olsun üzerine basa basa söyledi.
Hı hı.
Mağazada kitap yoktu, sipariş edelim dedi. Hatta dedi ki yani iki tanesi de beraber alıp okuyalım. Gençten bir arkadaştı. Yani ben ona teşekkür ederim.
Hı hı.
Beni hatırlamıyordur ama ben bu kitabı hala hatırlıyorum.
Kesinlikle.
Dönüp dönüp iki senede bir falan okurum. Okudukça da hakikaten o şevki ben de hissediyorum. O gaza geliyorum ister istemez.
Yani kesinlikle hepimiz haksızlıklara uğruyoruz.
Hı hı.
Çok yakın zamanlarda da yaşadık zaten birebir. Ama hep şey diyoruz ya böyle, ne yapabiliriz ki hani? Ne yapabiliriz ya? Nasıl mücadele edeceğiz? Elimizde hiçbir şey yok. İşte örnek bir hikaye.
Adamımız bunun bir şekilde mücadelesini veriyor. O anlamda çok güzel bir anlatıydı.
Hı hı.
Ben sevmiştim. Alman edebiyatında da yeri ayrıdır. Hani von Kleist'in, ya bu isim nasıl okunuyor bilmiyorum. O yanlış okuyorum ihtimalle ama evet ya, öyle yapalım biz.
Çok zor. Siz ismini değil içindekileri okuyun. Önemli olan içindekileri ve gerçekten klasik okumuş olursunuz.
Google düzeltiyor nasıl olsa, ben yanlış söylüyor olabilirim.
Kesinlikle.
Şimdi sırada.
Sırada gene çok fazla bilinmeyen bu sefer ya da klasik olarak belki adlandırılamayacak ama bence klasik olan eserlerden bir tanesi Henry James'in Daisy Miller isimli bu hikayesi çok gerçekten çok çok uzun zaman oldu okuyalı.
Hmm.
Bu kitabın bende etki bırakmasının sebebi <laughs> benim de bir kadın olmam. Burada da bir kadın hikayesini anlatıyor olması o damarıma basmış belli ki, çok uzun zaman oldu çünkü okuyalı ve aklımda kalmış. Burada Daisy isimli bir genç kızın hikayesini dinliyoruz.
Aynen.
Amerikalı bir genç kız bir Avrupa gezisine çıkıyor. Erkek kardeşi ve annesiyle, ailesiyle diyelim. Orada bir Amerikalı, daha doğrusu daha önce Amerika'da bulunmuş bir gençle tanışıyor ve birbirlerine aşık oluyorlar. Tamam, hoş aşk hikayesi.
Hı hı.
Buraya kadar hiçbir sorun yok.
Eyvallah. Tamam.
Ama bunu e, önemli kılan, Daisy'yi önemli kılan şey aynı zamanda başka erkeklerle de flört ediyor olması gittiği yerlerde veya işte aynı anda diyelim.
Yani.
İşte bu nedenle şimdi Daisy hem e, güzel, hem rahat, hem kendinden emin, hiçbir kaygısı olmayan bir, yani güçlü bir kadın <laughs> olarak e, ortaya çıktığı için önemi burada ortaya çıkıyor.
Eyvallah. Kadın.
Çünkü genç kızlara kötü örnek oluyor diye bir dönem yasaklanmış sanıyorum. E, toplatılmış, yasaklanmış ya da yasaklanması istenmiş, öyle hatırlıyorum ben.
Nasıl ya? Nasıl saçmalık olur mu?
Böyle bir hikaye. E, ve ben okuduktan sonra sormuştum kendime, peki bu sadece baş karakterin adı Daisy değil de Jack olsaydı, ne bileyim James olsaydı ne olacaktı?
James.
Yani onun James'in çapkınlıklarını veya hovardalıklarını, flörtlerini izleseydik, okusaydık ne olacaktı?
Hiçbir şey.
Aynı şekilde tepki verebilecek miydik? Yani tutumumuz aynı mı olacaktı?
Hayır.
Niye yani namus kavramı insan üzerinden değil de cinsler üzerinden gider? Bilmiyorum. Bir taraf yaptığında onun şanından olurken diğer taraf yaptığında niye onun işte atıyorum namussuzluğundan olur?
Aynen ya.
Bu konular yani sadece Kadın erkek diye değil, genel olarak değerlendirmesi gerekir diye düşünüyorum. İyi insan iyi insandır, namussuz insan namussuz insandır.
Kesinlikle. Bu kadar basittir.
Biri için hoş görülen diğer için de hoş görülmelidir bence yani. Ya da ikisi tarafından da hoş görülmemelidir iki <laughs> taraf için de.
Ya bunun bir ortası olmalıdır.
Bu nedenle hani bunu okursanız hem benim gibi düşünenler okusun, kendilerini bulacaklar. Karşı düşünenler de bence okusunlar. O gözle bakıp bir değerlendirmeye çalışsınlar.
Aynen.
Bu nedenle çok aklımda kalan güzel bir hikayeydi. İyi bir klasik yazar kazanmış olursunuz diyorum.
Evet, güzel. Güzel.
Mutlaka ki okuyun.
Ağzına sağlık. Ben okumadım. O toplatma durumunda bilmiyordum ama şaşırtıcı.
Hı hı. Zaten böyle bir hikaye varsa <laughs> toplatılmaması imkansız oluyor belki de.
Baktığın zaman değil mi?
Kesinlikle.
Güzel. Totalde altı tane kitap anlattık. Bunların iki tanesini çok azımız duydu, okudu.
Hı hı.
Bunda zaten amaç belki de buydu. Az bilinen şeylerin bir şekilde günümüze çıkması, haberdar olmamız lazım diye mi düşünelim?
Hı hı.
Bence evet.
Kesinlikle.
Doğru bir çıkış noktası olabilir bu. Çünkü hepiniz e, sorduğunuzda klasik kitap ne okumalıyım? Google'a yazın.
Hı hı.
Karamazov Kardeşler, Sineklerin Tanrısı, ve Ceza.
Suç ve Ceza, Sefiller. Yani şöyle, hepsi çok çok önemli kitaplar.
Evet.
Benim savunduğum şey hep hani diyorum ya, okumaya ben bir yazarı tanımak istediğim zaman da daha basit, daha kolay anlaşılabilir, daha belki de kısa kitaplarından başlıyorum.
Evet.
Bu kötü bir şey değil aslında. Gerçekten beğenmeyebilirsiniz. Her yazarı her şekilde beğenmek zorunda değiliz. Ama ufak bir denemeyle onu eğer gerçekten beğendiysek diğer kitaplarına geçeriz ve o kitapların da hakkını veririz böylelikle.
Evet ya. Bu kadar basit.
Direkt zor ve anlaşılmaz bir şekilde başlamanın bir anlamı yok. Çünkü seveceksek de sevmememize sebep oluyor. Çünkü bu bir alışkanlık meselesi. Bir yazarı okuyup, bir türü okuyup alışmak yavaş yavaş emek vererek olması gereken bir şey.
Bir kere de olmaz o iş.
Seneler içerisinde oluşan bir şey. Olay, dolayısıyla biz tabii ki diğer kitaplardan mutlaka ki bahsedeceğiz. Aynı yazarların kült olmuş eserleriyle alakalı içerikler kesinlikle yapacağız. Ama klasik okumaya başlamak istiyorsanız bunlardan başlayın. Bu bahsettiğimiz sebeplerden dolayı.
Aynen, yani biz mutlaka okumanız gereken ya da eğer okursanız mutlu olacağınız kitaplardan, klasiklerden bir derleme dediysek böyle hep aynı şeyler olacağını zaten düşünmemişsinizdir.
Hı hı.
Tarzımız üç aşağı beş yukarı belli oldu. Son olarak belki şöyle bir güzellik yapalım.
Evet, şöyle bir şey.
Ee, elli muhteşem kısa hikaye.
Hı hı.
Bu Tefrika yayınlarından çıkmıştı. Çıktığında çok heyecanlanmıştık. Çünkü içerisinde elli tane öykü var ve bu öyküler. Şimdi sırt kısmında yazan isimlerden ben birkaç tanesini söyleyeyim.
Evet. Heyecanla karıştırmıştık, hatırlıyorum ben.
Aynen.
<laughs>
Dostoyevski, Balzac, Çehov, Edgar Allan Poe, Fitzgerald, Gogol, Gorki, Rilke, O. Henry, Woolf, Zola, Conrad, Kafka. Dünya edebiyatında klasik ya da artık yeni bir tabirle modern klasik olmuş yazarlardan toplam elli öykü.
Hı hı.
Şimdi diğer bu kitaplara da başlamayacaksınız. Eğer kısa kısa öyküler halinde bu yazarların eserlerini deneyimleyebilirsiniz. Bu da son dakika golü olsun, bir bonus olsun.
Yani şöyle bir şey diyeyim, bunları da almaktan, şey yapmaktan, okudum demekten de çekinmeyin. Hep şey algısı oluyor. Hani klasik ya Suç ve Ceza okumadım mı, Sefillerdir esas önemli olan, onu okumadım mı deyip bunlardan hani çekinmemek lazım.
Ne alakası var?
Bu kitap Hani bu kitabı aldınız diye alay konusu. Çünkü öyle gerçekten öyle şeyler oluyor. Bunu mu okuyorsun?
Evet.
Yani bunu mu okudun klasik olarak falan. Hayır, önemli olan bu zaten.
Evet.
Bunlardan çekinmeyin. Bunlarla başlamaktan çekinmeyin. Her kitap kendi içinde bir cevherdir. Çok güzel de size yol açar.
Özeldir. Aynen öyle.
Oradan devam eder gidersiniz.
Ne demek, edebiyatın müfredatı olmaz, edebiyatın yaşı olmaz.
Kesinlikle.
Ya ben çocuk kitapları okurken kahkaha atıyorum.
Kesinlikle öyle. O yüzden hani o konuda içiniz rahat olsun. Bu kitaplarda başlayın.
O zaman biz şimdi okumaya gidiyoruz. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.